Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dofink tabağı yapacağız. Ama bunda annemde birazcık yardım alacağım. Suyumuz burada, tüpümüz burada açık. Ben normal noodle yapmak istiyorum. Şimdi açacağım. İçine gargamel da koyacağım çünkü sağlıklı. Bir de seviyorum. Arkadaşlar, annem bunları açmama yardım etti. Suyumuz kaynayana kadar biz birazcık sohbet edelim. Ben okuldaki şeylerimi anlatmak istiyorum. Mesela oyun odasına giriyoruz. Girmek istemeyen de resim yapıyor. Ben hiç girmiyorum oyun odasına. Çünkü toplamak da oluyor. Bayağı yoruluyorum. Yarım bırakmak zorunda kalıyorum. O yüzden ben hep resim çiziyorum. Hem resim çizmek de eğlenceli. Ama bir dahakine oyun odasına gireceğim. Bu dofink tabağı gülücüklü olacak. O yüzden de ben sebzelerle meyvelerle yapacağım. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şimdi de noodle'ımızı koyalım ama nazikçe bırakın. Çünkü noodle birazcık sert olduğu için bu halinde birazcık dökülebiliyor. Bakın hatta paketinde bile kırılmış. O kalıntıları da yapacağım. Suyumuz çok kaynadı. Korkuyorum çünkü elim yanıyor. Şimdi bu içindeki kalanları ziyan etmeyelim. Bunları da dökelim. Arkadaşlar okul çok eğlenceli. O yüzden de siz gidin. Şimdi ben çok seviyorum. Tatil olmasını da hiç istemiyorum. Olunca da üzülüyorum. Şimdi noodle'ımızı çözündürüyorum. Gülücüklü bir noodle olacak. Eminim ki güzel olacak. Ben bir tane anneme de yapacağım. Ama bakalım hangimizinki daha çok güzel olacak. Bence ikisi de güzel olacak arkadaşlar. Hızlı karıştırayım. Çünkü hemen yemek istiyorum. Hatta parçalayacağım. Elim yanıyor ama çok kaynadı çünkü suyumuz arkadaşlar. Soslar da şurada kenarda duruyor. Bir tane sosumu aldım. Şimdi dökeceğim hangisiymiş? Acısızmış. Evet, yağımızı da aldık.
Arkadaşlar şu an elim yanıyor ve video çekmemesim geliyor. Ama mecbur artık kanalımızı açtık. Kanalımı açtık, artık silemeyiz. Artık mecburiyetten de çekeceğiz. Eskiden annem videolara karşıydı ama artık değil. Anneciğim bana birazcık yardım eder. Arkadaşlar suyumuz kaynadı ama buna da çok sağlıksız bir yiyecek. Annem beni kıramıyor. Alıyor ben çok sevdiğim için. Şimdi bu zararlı yiyeceği nasıl zararsız hale getireceğini bu videoda öğreniyoruz. Sonucumuz Gargamel. Evet arkadaşlar, şimdi bu şey oldu, kaynadı. O yüzden tüpümüzü kapattım ben. Şimdi ay. Arkadaşlar şimdi de yavaştan malzemelerimizi hazırladık. Önce gözleri yapacağım. Eşit boyutta. Tamam. Şimdi bu gözü, bu da gözü. Şimdi böyle olduğuna bakmayın. Annem böyle kesmiş. Ben de bir taktik biliyorum. Böyle birleştire birleştire, içine soka soka. Şöyleydi, unuttum Sema. Kendi kendime konuşuyorum bir de arkadaşlar. Yani böyle bir şey olabilir mi hiç anlayamadım. Tamam. Tamam. Eşit boyutta değiller ama yine de mecburiyetten koyuyoruz. Arkadaşlar siz ne kadar sakar olduğumu bir bilseniz. Var ya. Videoda bile sakarım. Şu küçüğünü almayacağım ya. Büyüğünü alacağım. Ve bunu da koyayım. Oldu. Şimdi saçlarını yapacağım. Saçları da maydanozdan.
Arkadaşlar şimdi şöyle şöyle birleşmişler ya. Ben onları çözerek yapıyorum. Bu kadar saç yeter. Geri kalanı kalsın. Şimdi ne yapayım? Buldum. Bıçak birazcık keskin arkadaşlar. O yüzden küçüklerimiz izleyince bunu yapmasınlar. Ailelerinden şey yapsınlar. Yardım alsınlar. Şimdi çıkaracağım. Çıkardım. Bu gözlük. Şimdi gözlerini de içine oyacağım. Güzel güzel. Şöyle şöyle yuvarlayarak kesiyorum. Parmağım içine girdi. Oldu. Güzel oluyor. Şu öbür gözü de alayım. Malzememiz burada kalsın. Arkadaşlar ilk defa annemden yardım istemeden yaptım. Birazcık daha içine oyacağım. Evet arkadaşlar iyice içine oyuyoruz. Heh, tamam. Bunu bırakalım. Etrafını temizleyelim. Oldu. Bunu birazcık yakınlaştıralım. Şimdi sıra Gargamel Tom'da. Bununla da etrafını süsleyeceğim. Şuralarını.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Önce şunları bitirelim, sonra kapatacağız videoyu. Tamam, bitti. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.